Ne yapıyoruz?
Şimdi ocakları böyle düzüne çeviriyorum.
Tamam. Düz çevireceksin. Kapları ne yapacaksın? Defne, o kapları ne yapacaksın?
Ne?
Kapları kapları. Yemek yedik, şimdi ne yapacağız?
Bu biraz tıkır tıkır oluyor da.
Şöyle bak. Tıkır tıkır alıyor.
Şimdi bunları yıkacağım.
Ama biz sana bulaşık makinesi de aldık. Dayın bulaşık makinesi almış bunu. Koy bulaşık makinesi yıkasın.
Hayır, ben kaşığı yıkıyorum şu anda.
Ha. Bulaşık makinesini ne zaman kullanacaksın?
Şimdi kullanacağım.
Hadi kullan bakayım.
Bunlar kurumuş.
Tamam.
Şunu şöyle yapalım. Şu kaşığı da şuraya koyalım.
Hı hı.
Ya da kuruması için kaşığı şuraya asayım.
Süzülsün.
Evet. Ay.
Evet. Ayarladık, değil mi? Turboya bas da bir an önce yıkasın.
Başlıyorum şimdi.
Bas. Wow. Hepsini yıkıyor.
Bu ikisinin bağlantısını kestim, buna bağladım.
Evet. İstediğin zaman onu çalıştırıyor.
Huh. Sonunda kurudu.
Kurudu. Hadi bakalım.
Oldu. Oh. Kuruması için ya da dursun ya da dursun. Bu da dursun kuruması için.
Hı.
Bu da ya da kurusun ya da ya da ya da ya da. Ya da ya da ya da ya da.
Ocağın üstünde dursun, çalışmıyor nasıl olsa ocak. Ocağın üstünde dursun, nasıl olsa çalışmıyor. Kurusun orada.
Tamam.
Tamam. Evet.
Oh. Şimdi.